Bebişlerim günaydın. Mustafa amcaya çay hazırlıyorum. Sabahleyin belediyeden aradılar. Ben daha önce talep bırakmıştım. Yani hem temizliğe gidilsin hem işte pansumanı falan yapılsın diye. Benim numaram oradan da belediyede kalmış. Adam aradı, şoför. Kemer Belediyesi'nin çalışanı daha doğrusu ama sağlık hizmetleri için şoförlük yapan bir beyefendi. Mustafa amcayı evden almışlar. Gece kalçasında ağrı varmış. O da aramış tabii, ilgilenmişler. Ha, sen ilaç mı içeceksin Mustafa amca? Dur su da getireyim sana. Ondan sonra götürmüşler hastanesine, ondan sonra eczanesine. Para çekecekti demiştim ya size, ATM'ye gidecek şeye diye, postaneye gidilecekti diye. Postaneye de götürmüşler. İhtiyacını halletmişler sağ olsunlar araba varken. Bizde çünkü motorla zor oluyor bu soğukta. O işleri halletmişler, getirdiler bize teslim ettiler. Şimdi Mustafa amca kahvaltı yapacak. Annem ona gözleme yapıyor, şeyli, ıspanaklı gözleme. Mustafa amca sabah sabah bizi o kadar güldürdü ki 2 gün önce diyor kuru fasulye ıslattım diyor. Kerevizle güzel bir kavurmalık kuru fasulye yaptım diyor. Sağlığına bakıyor yani. Buyur Mustafa amca.
Sağ olasın yani.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Bismillah.
Ondan sonra öyle işte Mustafa amcayı karşıladık. Ben şimdi burada toz bezi hazırladım. Şurada dün kardeşimin arkadaşları gelmişti. Şu masa örtüsü değişecek, kirlenmiş. Bu böyle değiştirmem lazım. Ve yenisini açayım. Annem dün sosları yapmış. Onları da göstereceğim size. Domateslerden. Benim bu arada biraz domates bölüp götürmem lazım eve. Evdeki domateslerim çok yumuşamış. Salataya falan olmuyor. Birazcık kendime götürürüm. Şurayı daha açmadım. Kediler üstüne yatıyor diye naylonla örtüyoruz bu alanı biliyorsunuz. Şu ısıtıcıyı da gece herhalde kullandılar. Böyle kalmış. Buraya koyayım. Günlerden Perşembe. Hayırlı sabahlarımız, günlerimiz olsun. Mustafa amcaya demiş kalçasının röntgeni çekilmiş. Konudan konuya gene zıplayan Nigar. Ondan sonra gayet güzel çıkmış film sonuçları. Bastonsuz artık yürüyebilirsiniz demişler. Tabii eski haline göre daha iyi, yatmıyor artık. Günlük ev içerisinde işlerini yapıyormuş. Bu arada belediyeden temizlik için başvuruda bulunmuştuk. İki kişi, iki bayan gelmiş temizlemiş ama Mustafa amca birazcık tabii titiz olduğu için <laughs> diyor hemen gönderdim diyor. Çünkü diyor temiz yapmadılar diyor. <laughs> Tabii herkes kendi evinin düzenini, kendi temizliğini daha böyle iyi bildiği için böyle üstün körük bir temizlik yapmışlar. Annem gitmiş görmüş, ben hastaydım. Bu hafta şey yapamadım ya, pek gidemedim Mustafa amcanın tarafa, görmedim yani sonuna güncel halini. Annem dedi güzel toparlamışlar gayet dedi. Şey yapmışlar dedi.
Ondan sonra bebişlerim, hava bugün güneşli. Aras okulda, Yusuf işinde. Ben de işe geldim. Allah'a şükür. Birazcık annemle oturduk şurada, güneşlendik. Şu kirli. Verniklediğim yerler güzelce kurumuş. Yalnız şu sandalyeler yağmurda kaldı. Böyle içinin kirini mi dışına vurmuş, ne olmuş bilmiyorum. Bunları da bir sileceğim. Bunlar Asperox birazcık şey yapayım, sıkayım. Onları sıkacağım. Dün ne oldu biliyor musunuz? Topladığım dutu iftardan sonra böyle yatmaya yakın bir film buldum Netflix'te. Yusuf da spordaydı. Aras da erken uyudu. Tek başıma bir film gecesi yapayım dedim. Dutları çıkardım. Allah'ım biraz yedim. Ondan sonra yıkadım ama yani bir şey fark etmedim. Dutlarda anne bu kırmızı dutta kurt çıktı ya. Allah'ım benim midem bir bulan.
Ne zaman?
Dün buradan dut topladım götürdüm.
Tabii yağmurdan sonra öyle oluyor.
Sen ne diyorsun anne?
Yağmurdan sonra öyle oluyor.
Yedim yedim yedikten sonra fark ettim bir midem bulandı. Sahurda da doğru düzgün bir şey yiyemedim sonra.
Ciddi misin?
Vallahi.
Yağmurdan sonra yenmez dutlar kızım.
Vallahi.
Tabii kurtlanıyor.
Tüh tüh tüh.
Ben de hiç aklıma gelmedi yani aslında dün var mıydı ki yağmur?
Evde de biraz vardı, döktüm.
Yağdı mı ki dün?
Gece belki yağmıştır. Hepsinde değil, bir tanesine çıktı, çok kötü oldu. Ne istiyorsun canım?
Aa, hepsine çıkmaz zaten.
Tava mı? Heh.
Ha, büyük tavaya versene kızım ben.
Böyle ıspanaklı, soğanlı, birazcık pul biberli iç hazırladı.
İçinde de biraz zeytinyağını koy.
Şey de çok güzel. Dün aldı ya pazardan yufka tel tel. Biraz da zeytinyağı koymuş içine. Oh bolca. Mustafa amca kahvaltı hazırlıyor. Şu şey tavasını çıkarayım. Gözleme tavası bu geniş olduğu için bugün yerleri gene silip süpüreceğim. Çünkü bayağı batmış. Dün yağmurluydu ya. Bu menemenlik sos mu anneciğim?
Evet.
Bu menemenlik biberli soğanlı domates sosu. Ben bugün biraz domates götüreceğim. Evde domatesim çok yumuşamış. 3 tane vardı.
Ben dün yarısını çoğunu zaten şey yaptım.
Domates sosu yapmış sade. Gene melemenlik, gene menemenlik. Burada soyulmuş sarımsağımız var. Bunlar güzel oluyor. Böyle hemen sotenin içine yemeklere falan katıyoruz. Annem dolabını da düzenlemiş. Öyle işte dutla ilgili başıma öyle bir şey geldi. Şimdi şu Asperox sarı gücü aldık. Lekeli yerlerine biraz sıkalım. Nemli bezin üstüne alacağım. Evet. Yusuf gecenin 3'ünde, hem anlatayım hem işimi yapayım. Gece 3'te beni uyandırdı. Sahura. Zaten geç yattık. Dün film izledim dedim ya. Biraz oturduk falan, geç uyudum ben normal saatime göre.
Ondan sonra beni de bilen bilir, uykuyu da severim. Kaliteli bir uyku geçirmediğim gün berbat bir gün geçiririm sabahtan akşama kadar. İlla kaliteli en az 8-9 saat uyumam gerekiyor. Tabii kesinti oluyor mutlaka. Şimdi sahura kalkıyorum, işte sabah arasa kalkıyorum falan. Arasdan sonra uyumuyorum zaten. Okula gönderdikten sonra evi falan toparlıyorum. Neyse zaten geç uyumuşum. Bir baktım Yusuf beni uyandırıyor. Normalde ben alarmı kuruyorum, ben uyanıyorum. Sahuru hazırlayıp Yusuf'u uyandırıyorum. Düşündüm dedim Allah Allah, telefonu çalmadı, alarm çalmadı. Bu işte bir şey ver. Yusuf diyor ki kalk diyor, bugün sahuru ben hazırladım hayatım. İşte çay falan koydum, gel sahur yapalım. Saat kaç dedim, dedi 45 dakika var dedi iftara, sahura, ya kapanmasına, ezana. Kalktım, Allah'ım saate bir bak, saat 3. Yani daha 2 saat var ezana. Dedim ki Yusuf ben şimdi sahuru yapacağım, yatacağım. Gözümden uyku dökülüyor biraz, gözümü zor açıyorum. Dedim ki şimdi sahuru yapıp yatacağım. Bir de ne kadar geç sahur yapıp yatarsam o kadar ertesi güne karnım tok oluyor. Yani bu genelde bir tek benim için değildir. Herkeste de aynıdır. Ne kadar geç yersem o kadar iyi. Son artık ezanı kapatmaya yakın yemek yiyoruz ki tamamen şey olsun, midemiz dolu olsun sabaha karşı. Ondan sonra yok dedim ben şimdi yiyip yatsam hem erken olacak hem de namaza uyanacağım zaten saat 5'te ezan okunuyor sabah namazı. Geri uyudum. O da tek başına sahur yaptı. Sonra gece 4'ü 20 geçe alarm kuruyorum. Ben uyandım. Onu uyandırmadım. O sahur yapmıştı zaten. Sessizce kalktım, tek başıma sahurumu yaptım. İlk defa Ramazan'dan beri 3 haftadır yalnız sahur yapıyorum. Yusuf da yalnız yaptı. Daha önce benim hasta olduğum dönemlerde sadece işte geceden yiyip yatıyordu, sahura kalkmıyordu falan filan. Yani öyle bir şey oldu, başıma geldi. İnşallah. <laughs> Ya şey vardı geceden. Sotem vardı. Mantar sotem çok da lezzetli olmuştu. Onu yedim. Biraz da tuzunu fazla kaçırdım. İnşallah bütün gün susamam. Çünkü bugün hava da çok sıcak. Lekeleri birazcık geçti gibi. Koltukları sildim ya şu kenarlarını. Biraz kurusun hele bakalım. Burada kalsın kurusun. Bugün çiçeğin yapraklarının tozunu da alayım. Yerleri gene her yer yaprak olmuş. Dün ayrıntılı süpürdüm, sildim. Gene şu tentelerin altından, membranların altından yapraklar rüzgarda dökülmüş. Dün gece zaten sabaha kadar gene yağmur yağdı. Neyse Mustafa amcanın ben gözlemesini vereyim. İşime devam edeyim. Oo, içi bol malzemeli. Peynir de var içinde. Gözlemelerimiz hazır. Mustafa amcacığım getirdim.
Canım.
Bol malzemeli. Birazcık da peynir ekledi üzerine.
Çok yapmış ya.
Bir tane gözleme işte. Şeyden oluyor ya, bir yufkadan.
Öyle mi?
Kalanını paket yaparız, eve götürürüz.
Ha.
Afiyet olsun.
Şu tuzunu rica etsem.
Vereyim.
Tuzun.
Eyvallah.
Şurada peçete.
Eyvallah.
Afiyet olsun Mustafa amca. Saat 3. Ben şimdi saat 3 oldu aynen anne. Motorun anahtarını aldım, montumu giydim. Eylül'le Aras aradılar beni görüntülü WhatsApp'tan. Anne gel bizi al restoranta götür diye. Arada eğleniyorlar böyle. Üşeniyorum, hiç gidesim yok ama hadi neyse çocuklara değişiklik olsun. Hava da güneşli ya. Ondan sonra mercimek çorbası, pilav, yoğurt bir şeyler hazırlayacağım burada. Yesinler beraber, okuldan geldiler ya, açlar şimdi onlar. Şu motorun bu halini gördükçe moralim bozuluyor yemin ederim. Ay, Yusuflar da bugün dün size anlattığım o su olayı vardı ya, borular patlamıştı diye. Bugün işe gitmemişler, onu yapıyorlarmış. Bahçedeyiz dedi. O da iftarı ne yiyeceğiz diyor. Annem de diyor ki gelin iftarı burada hazırlayalım, burada bir şeyler yiyelim dedi. Akşamları soğuk oluyor burada ya. İftar saati kapalı yerimiz yok ya, soba da yok. Geçen benim doğum günümde de üşümüştük. Hele bu aralar soğuk iyice, yağmur falan var. Buz gibi oluyor hava. O yüzden dedim hani hava soğuk, en iyisi evde açarız biz iftarımızı. Zaten kabak var, mücver yapacağım. Yanına yoğurdum var. Yoğurt çorbası yapayım. Aslında yoğurdu sade de koyabilirim. Çorba değişik bir şey düşünebilirim. Şeyler, tekstilleri çıkarmışlar, havalandırıyorlar. Dükkanlarını havalandırıyor esnaf, komşular. Market açtı, 2 gündür temizlik yapıyor. Bir de milföy böreği yapayım diyorum. Bir de muhallebim var. Bisküvi petibör almıştım ya, onu da tatlı yapayım. Bir şeyler çıkarırız elbet. Çeşit olarak. İş çok sakin. Bir euro geldi gitti. Ondan sonra bir de gözleme yaptık işte. Teyzem aradı, Cennet teyzem. Onlar da bayrama gelmek istiyorlar inşallah Emoş'la, Sezgin'le. Geldikleri zaman çekerim bolca. Ondan sonra şurada da tadilat var komşular. Oraya hamam yapılıyor. Masaj salonu, hamam. Hamam değil de masaj salonu, spa mı dedi ya? Gerçi hepsi aynı şey. Öyle iyi. Dükkanların hazır, yavaş yavaş hazır olması beni umutlandırıyor. Çok çünkü böyle terk edilmiş bir cadde gibi ya, sakin, her yer kapalı. Güneş gözlüğümü alsaydım keşke, gözüm şey oldu. Gideyim çocukları getireyim, doyurayım, onlar eğlensinler. Ben de o esnada üşenmezsem tabii. Çok halsiz hissediyorum. Öyle bir kahve istiyor ki canım. Neyse. Şu motoru silmem lazım. Bir su ayarlayayım bir kovaya da. Silmişken anneminkini de sileyim. Motorları tekrar temizleyeyim yani, şansıma ne yapayım. Var işlerde aşkım. Geçin.
Eylül ben şuradan
Nenenize selam verin. Aras şimdi montun yırtılır. Normal yol varken niye oradan geçiyorsun çocuğum? Çocuğumun her şeyi ters.
Kankaları getirdim. Eylül'ün çantasına bakar mısınız? Pembiş pembiş bir de güzel. Çok rüzgar var ya. Güneş var ama acayip bir üşütücü rüzgar var. Anneanneye selam verdiniz mi?
Nerede?
Hani mutfakta bir merhaba deyin. Aras.
Şunu koydum şunu. Sen de yerleştir. Dur şunu atayım mı? Öyle.
Montlarınızı asın da gelin.
Anne şunun ismi Mahmut muydu, Mehmet muydu?
Nazar'ı özlediniz mi?
Dudağında nazar mıydı?
Nazar da onun ismi.
Şu dudağında bir böcek geziyordu o gün.
<laughs>
Nasıl ölmüyor ya acaba bu?
Nasıl keyifler gençler?
Turp gibi maşallah, evet.
Görüşmeyeli. Saç baş birbirine girdi.
Tarantula aslan.
Çıkar Eylül sen de montunu. İçeri sıcak. Kamelya'da oturacaksınız.
Nerede?
Kamelya'da.
Kamelya ne?
Kocaman oldunuz ya. Vallahi bir.
Kamelya ne? Kamelya.
Şurası işte kapalı şark köşesi.
Kamelya değil ki. İsmi Jamelya.
Kazan ne güzelmiş Eylül. Ne tatlıymış.
Kamelya değil.
Aslında güzelce montların sonra neneye selam verin. Yemek ne yiyecekseniz söyleyin ona hazır mutfaktayken. Ya da ben de hazırlayabilirim.
Ben dur bir dakika, ne yesem?
Onu yormayalım.
Düştüm.
Ben sana söyledim menü ne yiyeceğinizi.
Pilavlı yoğurt. Bu kadar. Ben de.
Pilav ve yoğurt mu?
Pilavlı ben de.
Çorba da var.
Yok, çorba koyma. Ben pilavlı yoğurt koyma.
Neden? İyi hadi o zaman geç.
Ben de pilavlı yoğurt koyayım. Ben sadece pilavlı yoğurt.
<laughs> Küçücükler de büyüyorlar Allah'ım ya Rabbim. Eylül de mahallemizin çocuğu. Kankaları iyi anlaşıyorlar. Bazen dövüşüyorlar, bazen anlaşıyorlar. Bakalım ne yapıyorlar.
Ne yapıyorsunuz canavarlar? Ha?
Annem gene bir hamurun başına <laughs> dayanamadın mı Selime Sultan?
Okuldan daha
Gene ne yapıyorsun?
Çocuklara kurabiye yapayım diyor.
Çocuklara kurabiye mi? Oh, iyisiniz valla.
Evet.
Cevizli kurabiye mi yapacaksın?
Demiyor musun?
Bunlar yine küsüşmüşler, hayır.
Küsüştünüz mü siz? Birbirinize ters bakıyorsunuz. Yok, iyi mi aranız? Aman Eylül sen Aras'a küsme. Aras hasta oluyor evde. <laughs>
Küsünce hasta oluyor.
Gülüşe bak bak bak.
Eylül sen geçen kucağında gelmişsin Aras'ın serviste eve kadar.
Ya bak Süleyman suçu hepsi.
Ne?
Süleyman'ın suçu. Süleyman geldi.
Kucak kucağa ne işiniz var serviste çocuğum?
Hayır, Aras bir anda geldi. Ben sana arka önden diyorum Süleyman diye bağırıyor.
Tamam tamam, ağzında bir şey varken konuşma.
Orada
<laughs> Ben geçen anlatmadım değil mi size? <laughs> Aras serviste yer kapmış. Eylül'de sonra Süleyman'la oturmuşlar yan yana Aras. Eylül'de demiş ki kalk Süleyman ben oturacağım oraya. Süleyman kalkmamış. Süleyman kalkmayınca Eylül tutmuş Aras'ın kucağına oturmuş. Tövbe yarabbim.
Otobüs gelene kadar eve öyle kucak kucağa gelmişler. Aras bana anlatıyor, diyor ki dizlerim ağrıyor diyor. Şimdi artık her sabah gönderirken okula tembihliyorum. Oğlum kucak kucağa oturulmaz. Erkek de olsa kız da olsa, daha küçük de olsanız büyük de olsanız kucak kucağa serviste falan oturmayın. Bisikletin önüne birbirinizin oturmayın. Şimdiden böyle. Çünkü onlar çocuk daha anlamazlar. Ama çok güldük kendi aramızda. Çocuk dünyası da yani gene de bunları öğretecek olan biz veliler, büyükleriz. Şunları bir doyurayım ben canavarları.
Eve geldik çocuklarla. Kurabiyeleri göstermedim değil mi size? Kırılıyorlar, çok narinler. Tereyağlı yapmış. Güzel kokuyor. Çocuklar yedi. Size de birazcık iftardan sonra getirdim. Of, 4.30'da çıktım. Şimdi hemen bir milföy çıkarayım. Bugün kabak mücver yapacağım. Çorba yapacağım. Söylemiştim değil mi? Tekrarlıyorum kendimi de. Neyse sizi bir şarja takayım. Şarjınız yok. Gün erken çıktım. Çocuklar da vardı. Motorları sildim. Hem annemin motorunu hem kendi motorumu. Çok berbat durumdaydı çünkü. Neyse iftar hazırlığında görüşürüz. Ben dün çamaşırlarımı ayırmıştım. Koyu renkler ve açık renkler. Dün koyu renkleri yıkadım. Arasın odasına serdim. Açık renkler de böyle küme olarak halinde şeydi, duruyordu. Geldiğimde makine çalışıyordu. Yusuf 2 saatlik programa atmış. Sentetikler diye atmış ama içindekiler pamuklu, pamuktu. <laughs> Yanlış program atmış da neyse. Makine çalışıyor. Ben şimdi dünden astıklarıma bakayım. Kurumuşsa onları toplayacağım. Yusuf lahmacun yaptıracakmış da iftara lahmacun atıştırırız. Yanına da gene de ben kendi menümden şaşmayayım. Yemeğimi yapayım. Zaten kabak çünkü değerlendirilmesi lazım.
Onun öbür tekerleği nerede?
Ne yapıyorsunuz bebişler?
Tane daha var mıydı? Oyun oynuyoruz.
Ben o zaman şu çamaşırları toplayayım, size alan açılsın, tamam mı?
<coughs> Tamam.
Tamam. Tamam bebişlerim. Yusuf'un yatağını falan toplamam lazım.
Bak şimdi biz araba oyunu oynuyoruz.
Sabah ben yatağımı toplamıştım çıkarken. Yusuf odun getirdi. Sobayı tutuşturacağım. Ondan sonra da sizinle sadece milföy böreğini yapmayacağım. Çünkü lahmacunda var ya, iki tane hamurlu bir arada gitmez. Bir de milföy hamuru da öyle bir şey ki soğuduğu zaman yenmiyor. Benim halı örtülerimde ve kenarlarda biraz hem sobadan hem böyle kırıntılar falan var. Şey diyorum, üşenmeyeyim, şu çamaşırlarımı toplayayım, çamaşırları katlayayım, çamaşırları sereyim, yeni çıkanları. Yemeğimi de yapayım, şu halı örtülerimi silkeleyeyim ve yerleri bir süpürüp sileyim. Tabii bunların hepsini ezana kadar yetiştirir miyim bilmiyorum. 5'i çeyrek geçiyor. Yusuf şimdi biber salçası aldı aşağıdan. Biber salçasıyla güzel oluyor. Çünkü biz nasıl yapacağız? İçi katacağız. Restoranta götürüp yaptıracağız iftara. O şekilde olacak. Yusuf gidiyor. Zorla mont giydiriyorum. Bu havalarda hiç mont giymiyor ya. Üşürsün diyorum. Motorumu temizledim. Dedim ki motoru temiz bak. Yıkadım dedim. Temizledim motoru dedim. Neyse hadi iş gücü rast gelsin. Şimdi ben burada vedalaşayım sizinle. İkinci vlogda gene böyle çamaşırmış, iftarmış. İkinci vloga geçeceğim. Yüklemede çünkü sorun yaşıyorum. Çok uzun olduğu zaman. Şu yatağı falan da toparlayayım. Görüşürüz o zaman ikinci vlogda bebişlerim. Sizleri seviyorum.